Evet, yoğun yağmurda. Evet, yağmurda sınav yapılıyor mu diyordunuz. Bak, yoğun yağmurda da sınav yapılıyor gördüğünüz gibi. Aday şu an başlangıç yerine gidiyor. Komisyon başla derse başlayacağız. Nerede komisyon? Hocam başlasın mı? Gel. Evet, sicim gibi yağmurdayız. Yağmurda dikkat etmek lazım. Ani, ani frenlere dikkat edeceğiz. Kaçalım şöyle. Hocam kolay gelsin. Evet, sekiz çizme. Çok dikkat etmek lazım. Adayımız gayet iyi dönüyor. Bak bak bak. Çok güzel. Acayip yağmur var. Bak nereye çektik biz. Dur bakayım.
Geç hocam geç. Bekleme burada. Sen neyi bekliyorsun ya? Seni yalnız bırakmıyorum. Bırak sen ben bırak.
Yerden sinyalini verdi. Dönüyor. Buradan sağ sinyal verip duracak.
Devam, devam.
Bekleme yapma dedi komisyon devam etti.
Araç geliyor. Kışın yağan yağmura aldırış etmiyoruz da yazın yağan yağmuru çok aldırış.
Dönüşünü yaptı.
Abi ne kadar tehlikeli ya.
Ha?
Ne kadar sıkıntılı yer oldu ya.
İyi.
Yavaş yavaş sakin sakin. Çok güzel. Abi.
Dur şimdi köşeye geçiyorsun. Beni bekliyorsun, tamam mı? Işıklarda sarıya dönerse sen geçme, tamam mı?
Tamam hocam ben tamam ben yavaş giderim zaten.
Bizi bekle yani.
Siz onlara göre.
Yok yok, onu demek istemiyorum. Ha, yani ışıklarda sarıya senin arkasında.
Evet, inanılmaz. Halimize bak. <laughs> Şöyle felaket.